Kadınlar olarak yaşadığımız ve çocukların yaşadığı giderek artan şiddet ve adaletsizlik de bana şimdi söyleyeceğim kadın marşını yaptırttı.
Sahi Kadın Neydi?
Emine, Aylin, Zeynep, Narin, Emine.
Yazan ve seslendiren Filiz Ardanuç Küçükkaya. Filiz Küçükkaya yetmiş yedi on dört et gmail nokta com.
İstemiyorum, ha, erk istemiyorum, sahip istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Kadın, tarihin en arka sayfasına itilip, çoğu zaman eksik, bazen de bilerek yanlış yazılan bir gerçeklik. Sahi kadın neydi diye soruyorsak mesele kadın değil. İnsanlığın yüzyıllardır vermediği hesabın masaya dönmesidir. Çünkü tablo değişmedi. Kadınlar, kimi yangında kapısı kilitli yerlerde, kimi sokakta, kimi evinde sessizce katledildi. Kimi balkondan düştü dendi, kimi intihar etti diye susturuldu. Kimi çocuklarının gözleri önünde öldürüldü. Kimi sessizce toprağa gömüldü. Ama hepsinin hikayesi aynı gerçeğe dayanıyordu. Onlar ölmedi, onları ihmaller öldürdü. Alevlere teslim edilen kadınlar, sığınaksız bırakılanlar, korunması gereken yerde savunmasız bırakılanlar, çare ararken çaresiz kalan kadınlar, hepsi bu ülkenin görmezden geldiği bir acının sessiz sayfalarıydı. Ve bugün geriye sadece şu cümle kalıyor. Kadınlar kaderden değil, ihmalden öldü. Ve yanan sadece bedenleri değil, bizim vicdanlarımızdı. Doğduğu gün gömülen kız çocukları, büyümesine izin verilmeden evliliğe sürülen hayatlar, saraylarda adından vazgeçilen, tarlada belini büken, evde görünmez kılınan, sokakta tehlike diye damgalanan kadınlar, erkeğin arkasından yürüyen kadınlar, şiddeti örtülen, emeği yok sayılan bir tarihin içinde savruluyor hala. Sorun yeni değil, utanç da. Ama hikaye bitmedi. Çünkü bu toplum suçluyu değil, mağduru sorgulayacak kadar köhne bir bakış açısına sıkışmış durumda. Kadın öldürüldüğünde ilk soru hep aynı. Neden oradaydı? O saatte ne işi vardı? Sanki kimsenin söylemediği asıl soruyu kadın sormak zorundaymış gibi. Katili kim yetiştirdi?
Erkeklerin çıkardığı savaşların bedelini yine kadınlar ödüyor. Bazen bedeli bedenleriyle. Evler yanıyor, gelecek yağmalanıyor, bedenler savaşın görünmez cephaneliğine dönüşüyor. Göç yollarında kaybolan kadınlar kayıt bile düşülmeden silinip gidiyor. Sanki kimliği gidince insanlığı da yok olmuş gibi. Bir ülkenin sınırları yeniden çizilirken kadınların hayatı bir kurşun kalemle çizilip siliniyor, iz bırakmadan. Tarlada çalışıyor, fabrikada yoruluyor, evde nefes almadan çarkı döndürüyor ama hala çalışmıyor deniliyor. Üstelik sofraya bile erkekten sonra oturuyor. Ücret uçurumunu kadermiş gibi, taciz ve mobbing olağanmış gibi. Adalet ise her zamanki gibi ağır aksak. Kısacası kadın güvenli bir yaşamı bile hak ederek değil, mücadele ederek alıyor. Ama bütün bu enkazın içinde inkar edilemeyen bir gerçek var. Kadın dimdik ayakta. Evladının fotoğrafına dokununca içi titreyen şehit anneleri. Enkaz başında günleri umuda çeviren kayıp çocukların anneleri. Minicik bir nefes için dünyayı seferber eden S M A'lı çocukların anneleri. Gece nöbetlerinde hastane koridorlarında uyumadan bekleyen, kanser tedavisi gören çocukların anneleri. Bir lokma ekmeği evladına yedirip kendisi aç yatan, yoksullukla mücadele eden anneler. Doğduğu anda kaderi çizilen, çocuklarına sımsıkı sarılıp yılmayan engelli çocukların anneleri. Şiddet gördüğü için sığınan, evladını korumak için savaşan, güven arayan anneler. Bir avuç ilaç, bir damla tedavi, bir parça gelecek için kapıları aşındıran, çaresizliğin içinden güç yaratan anneler. Hepsi aynı ağırlığı taşıyan, aynı acıyı bilen, aynı gücü kuşanan kadınlar. Ve hepsi bu ülkenin konuşamayan ama en sağlam direncini oluşturan yüreklerdir. Hepsi bu ülkenin görünmeyen omuzları, en çok yaralanıp yine de en çok iyileştiren insanlığın sessiz direncidir. Bu ülkenin gerçek direnci makam koltuklarında değil, evde, sokakta, okulda, adliyede nefesi kesilmeden direnen kadınların inadıdır. Sahi kadın neydi? Bu soru masum değildir. İnsanlığın yüzüne tutulan bir aynadır bu. Saklanmış bir suç dosyasının ilk cümlesi. Kadın, tarihin ihmalle büyüttüğü yaradır.
Ama aynı zamanda o yarayı kapatacak tek kudrettir. Bugün bu soruyu sorma ihtiyacı doğuyorsa cevabı acı ama nettir. Kadın, bu dünyanın en çok yük bindirdiği ama buna rağmen en çok ayakta kalan varlığıdır. Ve insanlık duymasa da, duymak istemese de, görmese de, görmek istemese de kadınların direnci tarihin en gür cümlesi olmaya devam edecektir. Kadın direniştir, umuttur ve güçtür. Her şeyden önce Yaradan'ın lütfettiği en büyük emanettir. Ve sonra insanlığın unuttuğu ışığı taşıyan bir gerçek daha vardır ki gözleri görmese bile dünyayı herkesten daha iyi gören kadınlar vardır. Onlar göremez belki ama insanın en gizli kırığını, dünyanın en karanlık noktasını hissedebilen umudun kadınlarıdır. Bir dokunuşları karanlığı yumuşatır, bir nefesleri gerçeği ortaya çıkartır. Sessizliğin içindeki en ince sızıyı duyar, bir kalbin en kırılgan yerine bile usulca dokunabilirler. Adımları rastlantı değil, cesaretle çizilmiş yollar, yeniden kurulmuş hayatlardır. Toplum görmezden geldiğinde bile onlar görünmeyi görünür kılar. Kaybolanı bulur, ışığı karanlığın içinden çekip çıkartırlar. Eksiklik değil, insanlığın unuttuğu inceliği hatırlatan bir aynadır varlıkları. Sevdayı, öfkeyi, merhameti aynı avuçta toplayıp ışığa dönüştürülebilen bir güçtür onlarınki. Bir gün biri onların elinden tuttuğunda gözleri değil yürekleri konuşur ve o konuşma insanın içindeki en eski düğümü çözer. En derin kırığı onarır. Gözlerine sessiz bir damla bırakır. Çünkü gerçek görme gözlerle değil yürekle olur. Onlar bu dünyanın gerçek görmesini sağlayanlardır. Sahi kadın neydi? Onlar umudun kadınlarıdır. yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş.
Hayat benim, hayat bizim, hayat biziz, biz hayatız. Hayat benim, hayat bizim, hayat biziz, biz hayatız.